Cahit, başından beri çok doğru adımlar atıyorsun. Safiye'ye olan ilginden bahsediyorum.
Safiye ile vakıf için görüşüyorum. Biliyorsun, yakında vakfın açılışı olacak.
Sen tahmin ettiğimden daha akıllısın Cahit.
Seni hayal kırıklığına uğrattığım için üzgünüm Març.
<clears throat> Safiye için üzülüyorum. Kendisine soyadı için yaklaştığını anlamayacak kadar senden etkilenmiş durumda.
Üstad bana bunu verdi. Yalnız nasıl kullanacağımı bilmiyorum. Hiçbir şey söylemedi. Senin bir bilgin var mı?
Bununla bir çembere dahil oldun. Zamanı gelince seninle buradan iletişime geçip bazı görevler verecekler. Bu görevleri başarıyla yerine getirdiğinde Yüce Majestemizin de içinde bulunduğu büyük konseyimizin huzuruna kadar çıkabileceksin.
Verecekleri görevleri sabırsızlıkla bekleyeceğim.
<clears throat>
Atiker'in sunduğu Kurtlar Vadisi Pusu devam edecek.
Kamyonculuk zorlu bir mücadeledir ve sadece değişen koşullara ayak uyduranlar kazanır. Motorun içinde sürekli değişen zorlu koşullara uyum sağlayan ve performansı azaltan etmenlerle savaşan Castrol Vecton eşsiz Sistem 5 teknolojisiyle 1. Daha az yakıt tüketimi, 2. Daha az yağ